Açtın mı?
Biz duyuyoruz da
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
seyredenler de duysun.
Ferdi kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Leon nerede? Leon, Leon'u da ver.
Diyor çantada. Aç abi istersen.
Leon'u aç baba.
İsmail. Sıfır paketinden açıyorum.
Biraz daha gelsene İso.
Bu şimdi bu kadar. Düşün artık.
Bir de aşağıya yani yakın olduğunu düşün malzemenin.
Heh. Aynen.
Halil Duman aleykümselam.
Bu sefer daha farklı çıkacak bu ses. Aynen.
Şimdi arkadaşlar yanımıza gelen arkadaşla e, yeraltı görüntülemesinin yeni versiyon programını burada deneme yapıyoruz sizlerle beraber.
Dükkanda bizim yaptığımız ufak ses var ya açtığımız. Evet. Aynı sesi burada.
Hem de arkadaşla. E, bu araziye ben çok kez gelmiştim. Artı açılmış burada yerler vardı. Açılmış odalar. Şimdi buraya biz neden geldik ve burada ne yapacağız biz? Yeraltını ee, şuradaki tuğlayı görüyorsunuz. Buranın büyüklüğü, buraya da gübre dökmüş tarla sahibi. Çünkü çok gelen oluyor olduğu için. Şimdi bu odanın uzunluğu maksimum şu an durduğum yerden on metre. Orada da bir çalışma yapmışlar yine. Birkaç yerde çalışma yapılmış burada. Tabii malum burası sit alanı olduğu için çalışanlar oraya gelip gece gece çalışmalar yapıyor. Şimdi burada şeyi getirebilir miyiz? Ee, tuğla var ya.
Önce istersen buradan bir sesini alsana ya.
Gel burada istersen bir sesini al abi.
Önce sesini almayan yerde alsak daha iyi olur.
Tamam oraya da geçeceğiz. Biraz daha
İsmail, toprağın içine sokacak değilsin herhalde, değil mi?
zor oluyor.
Sesi açık değildir belki.
Açık açık.
Açık açık.
Sinyali az alıyor.
Sinyali şu anda tam azalıyoruz.
Şimdi bakın arkadaşlar. Kaç yazıyor değer?
yüz doksan sekiz, yüz.
yüzde doksan sekiz, yüzde seksen, yüz, iki yüz.
Burada küp çizdim.
Şimdi bakın. Şu an tuttuğu yer. Gel birazcık bu tarafa doğru. Kay. Dışarı çık, dışarı çık biraz daha.
Kesin şu an. Bitti.
Yani şimdi bakın. Yaklaştırma.
Burada veriyor.
Çek bu tarafa ki gel bu tarafa doğru. Gel gel gel. Heh.
Ötmeyen bir yerde de orada da küp var.
Heh, bitir.
Daha gitmiyor.
Ha.
Yani atıyorum yan yana koymuştur içeride küpü.
O zaman sağdan çıkalım.
Görmesin ki. Heh, sağdan çık olur.
Burada solumuzda. Yok bak şu anda şu anda kestik.
Şu an testini yapan sensin burada.
Evet. Şu anda kestik. Hiçbir şey yok.
Bakın arkadaşlar.
Kestik. Ses yok. Değerliye geldiği zaman
Ve ben e, şunu anlatacağım. E, arkadaşın babası şöyle bir şey dedi. E, odanın üzer, üzerinde tuğladan bir yapı var. İçinde de demir tozu olur. Çünkü Sağlam durması lazım ki çökme yapmasın. Patlama yapmasın. Hem Lyon'u alıyor, aldılar.
Bak buradaki daha çok.
Hem de yeraltı.
Biliyor musun? Sesi var.
Şimdi e, Ferdi gel abi şeye doğru, odaya doğru.
Buradaki ses de buradaki sesi var. Efendim abi.
Bak ayağının dibinde orada şey de var. Geçtin arkanda.
Burada tuğla parçaları.
Bak tuğla parçaları da var. Bak bak burada burada. Buradakiler de büyük.
Ama şöyle söyleyeyim. Bunlar da ötmüyor.
Bunlar da ötme yapmıyor.
Aynen.
Yani değerli bir şeye e, tutunca şeyi vermiyor.
Aynen öyle. Bunlarda ötme yok. Ama malzemeyi alan taramanın verdiği yere tuttuğum zaman ötüyor.
Ötüyor.
Aynen öyle.
Yine kanıtlı kanıtlı ispatlı.
Aynen öyle.
Bu sefer testi ben değil.
Alan.
Ben yapıyorum ya.
İlk sen yapıyorsun.
Alan kişi yapıyor.
Dün
Aynen öyle.
Nereden geldin?
arazide biz çekim yaptık.
Evet.
Nereden geldin? Söyle söyle, babana niye bakıyorsun? Oradan işaret ediyor. Bak bak söyleme diye. Ya farklı yer salla canım.
Ha, İstanbul'dan geldim.
Erzurum Sarıkamış'tı.
Ya öyle de. <laughs> Söyleme diyor. Babası da el sallıyor orada.
Yok yok. İstanbul'dan geldim.
<laughs>
Ben öyle diyorum, Erzurum Sarıkamış'tı.
Sıkıntı yok.
Erzurum Sarıkamış. O da güzel.
Cihazın ilk testini biz dün yaptık, kullandık.
Aynen.
Bugün de sana nasip oldu.
İlk testi onlar yaptı. Bugün de bize nasip oldu. Biz de aldık.
Bugün de birebir sen yapıyorsun zaten.
Birebir ben yapıyorum. Şu anda tuğlada hiçbir şekilde yani olmayan yerde hiç ötmüyor. Alan taramanın vermiş olduğu yerde şu anda ötüyor.
Geçelim odaya. Tuğla mezar denk gelir. Odanın üzerinde e, yine kalınlığı kalın olarak e, bir tuğla, içinde demir. Buranın uzunluğu on metre, genişliği iki buçuk üç metreye yakın. iki buçuğu geçiyor biraz.
Ve yapı böyle.
İsterse bakabilir yani. Şu anda ötmüyor.
Ki şu anda bir de ıslak nemli.
Hı.
Bak.
Bakın arkadaşlar.
Şu anda. Islak ve nemli.
Islak ve nemli. Verdiği değerin oranına bakın.
yüz kırk yedi falan.
Ama sağlam bir şey olduğunda ne yapıyor?
Orada ne yaptı? yüz doksan.
Tavan yapıyor buradan burası.
Aynen öyle, tavan yapıyor. iki yüz on altı, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz altmış.
Zaten yeraltı zaten yeraltı sistemlerinde görüntülemede şu var Ferdi.
yüz elli üçü gördüm.
Ee, metal olan bir şeyi, yani demir olan bir şeyi toprak altında görmeme gibi imkan yok.
Aynen öyle.
Adı üzerinde metale duyarlı. Yani altındı, gümüştü, bronzdu vesaire bunlar değil. Metale duyarlı olduğu için bir e, sistem, yani içindeki kart, işte sensör, zaten altın altın diyen bir cihaz olmaz.
Yok, şu anda üretilmedi, bilmiyorum ama.
Altın altın demiş olsa bu, aldığın fiyatın e, belki yüz katını iki yüz katını alacaksın.
Aynen öyle.
Yok. Yok.
Yok.
Yok abi.
Güzel bir şey değil mi? En azından arazide gezerken insanlara şey yaptırmaz.
Aynen öyle, yanıltma yapmasın.
Yanıltma yaptırmaz sana.
Yanıltma yani.
Kuru, nemlenmemiş, ıslaklık yok.
Yok.
Hiçbir tepki vermiyor.
Hiçbir tepki vermiyor.
Ama metalin nemlenmesiyle veriyor onu.
Metalin nemlenmesiyle veriyor.
Verir abi, ıslanıyor çünkü.
Onu veriyor.
Bunu dedektörler de aynı şekilde.
Aynen öyle.
Bu sefer aynı şeyi radyasyonu
Aynen öyle.
Arazide toprak ıslandığı zaman dedektör susturma şansı yok, öter.
yayıyor.
Şurada bir ufak şey var.
Ya şu şuna
Ama dediğim gibi e, şurada biz alan taramayla ölçtük. Alan taramayla ölçtüğümüz yerde ötmesini yapıyor. Onda sıkıntı yok.
Şimdi şimdi buraya gel istersen böyle. İn aşağıya.
istersen ben ineyim, sıkıntı yok.
Kendi test ediyor ya. Şimdi bazı arkadaşlar bana diyor ki arazide test edebilir miyiz diye. Sen de insene şuraya.
Gördün mü orada?
Evet.
Bir de e, Ferdi.
Neyse mevzuyu sonra konuşuruz, anlatırım.
Ferdi buranın ana malı senin şu an tam in aşağı in. Ana malı buranın şu an tam senin durduğun yer.
Evet, ötüyor şu anda zaten.
Buranın derinliği ortalama ne kadar şu an?
iki yüzleri geçti.
iki metre değil mi?
Var. İkiden fazla.
Var, ben bir seksen aldım.
Çökmüşü karıştırmıyorum. İnmişi de karıştırmıyorum.
Şu anki
iki metre.
iki metre.
gene iki metre var.
Ee, yaklaşık bir iki metrede payı olsa buranın dört metre.
dört metre.
Ee, şimdi ne kadar daha tabana inmek lazım onu bilmiyorum. Yani şu an durduğun yerden aşağısı dört dört beş metre.
Gel abi.
Ya şey, biraz geri kay şey. <clears throat> İsmail geri kay.
Heh.
Geri kay. Heh. Tam alayım şöyle.
Burada çıldırıyor.
Abi ne var burada ya?
Oo, burada çıldırıyor makine.
Buranın ana malı burada. Şu arazinin.
Çok yakında.
Değil, yakında değil.
Yakında değil o.
Yakında değil o.
Ne var burada ya?
Buranın içinde ne olduğunu söyleyeyim mi ben sana? Konuşayım mı? Söyleyeyim mi ne olduğunu? Buranın içerisinde beş tane lahit var. Bir tane çocuk lahiti var burada. Ve küp. Buranın görüntüsüne varana kadar aldık biz. <clears throat>
Abi buraya yakın ha.
Değil, değil. Yakın değil babacığım, değil.
Şey var.
Emare çok emare.
Ee,
Bu
Oksitli malzeme vurduğu için.
Yağmur da yağmış ya.
ee,
Şimdi bak. <clears throat> Sana ben bir şey söyleyeceğim. Beni dinler misin bir?
tabii.
Sen şimdi buraya geldin.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Arazi sadece böyle ekin. Bir tarafta adam mısır ekmiş. Bir tarafta adam elma ekmiş. Bir tarafa adam armut ekmiş. Bak işaret yok.
Tamam başka sorma.
Bir tarafa şeftali ekmiş. Ne?
Deme.
Niye?
Deme, ben unuttum onu deme. Tik var.
Ey, eyvah eyvah.
Tik var. Deme. Ben unuttum sana söylemeyi.
Tamam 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 tamam. Pardon <laughs> tamam kusura bakma. Tamam pardon kusura bakma.
Tamam tamam.
Ey siz söylesenize lan.
Ya unuttum ben, iş mevzusunu da yapmadım ki.
Allah seni nasıl bile söyle yapsın ya. Allah.
<laughs> Adamda tek var tek.
Geldin abi buraya. Eline aldın alan taramayı. Şimdi bir hazine bulmak için bir yerde bir taş işaret mi olması lazım?
Hayır.
Yok burada işaret. Hiçbir yerde yok işaret.
Yok.
Ne yapacaksın?
Alan taramayla önce bakacağım. Ondan sonra da yeraltı görüntülerini keşfedeceğim.
Şimdi ya aramayın be. Şimdi müneccim de değilsin değil mi?
Evet.
Kaşif de değilsin.
Evet.
Ne bileyim böyle üfürükçüler var bazı. Onlardan da değilsin. Bilebilir misin burada bir yaşantı var? Toprak altı.
Hayır bilemez.
Kapalı kutu.
Aynen öyle.
Benim anlatmak istediğim insanlarımıza mevzu bahis bu. Abi toprak altına yönelin, çalışın. Ya
Hem rahat.
şu dükkan sahibinin numarası var mı sende? Arasana bir ya.
Sessiz al.
Sessiz alma ne? Arayıp arayıp duruyor.
O gün alacaktı, almadan gitti.
Yani sadece ve sadece abi tecrübe. Araziye baktığın zaman arazinin şeklinden, şemalinden, toprağın yapısından, eğiminden, yani tarihi araştırırsın, dersin ki burada kim yaşamış bu bölgede. Hani hep aynı tabiri kullanmak zorunda kalıyorum ben. Şimdi baktığın zaman şu karşı tarafa, yukarı gel, orada bekleme gel. Şimdi karşı tarafa dağlara böyle baktığın zaman dağların yüksekliğine, eskiden burada buranın deniz olduğunu varsayıyoruz ki öyle. Ee, hep yükseklere çıkmış insanlar. Şimdi biz normal deniz seviyesinden ne kadar yüksekteyiz bilmiyorum.
Çünkü sudan dolayı.
Bu sular zamanla çekile çekile bu işte dağlar, tepeler, vadilerde yaşayanlar hep abi inmişler obalara, düzlüklere. Yani insanlar toprak altında bir çalışma yapmış. Ben buranın videosunu defalarca çektim, defalarca konuştum, anlattım. Şimdi bir insanlara bir şeyleri ispatlayıp kanıtlayabilmek için neler yapabiliriz daha fazla düşünüyoruz mesela. Şimdi senin elindeki bir cihaz var. Hem alanı tarıyorsun bir nevi, hem görüntü alıyorsun, hem de dedektör niyetine kullanabiliyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi hemen hemen biz üç tane cihazı bir arada toplamaya çalıştık. Şimdi babacığım piyasada o kadar çok cihaz var ki satılıyor. Mesela ben TikTok'ta video izliyorum. Adam eline almış bir tane demiri, ya yemin ediyor, yemin ediyor, yemin. Demire yemin ediyor.
Su bulur, başka bir şey bulur.
Ya bin lira iki bin liraya satıyor ya. bin liralık iki bin liralık cihazda milyon dolarlık hazine bulmaya çıkıyor bizim milletimiz.
Su bulur. Bir de mineral bulur.
beş bin liraya alan tarama satıyormuşlar. beş
Evet.
Hmm.
bin liraya. Biz dükkandayken benim amcaoğlu aradı. Neydi? İsmini unuttum o çocuğun.
Hakan.
Yok. E, e, alacak olan kişinin beş bin liraya alan tarama alacakmış.
He.
Ya çubuk git bakır yaptır, iki bin liraya, en az bin liraya yaptır da dört bin liran cebinde kalsın.
Aynen öyle.
Öyle de boşuna gezeceksin, böyle de boşuna gezeceksin.
Böyle de başarılı.
En azından param gitmesin.
En azından para git.
En azından dört bin liran cebinde kalsın, bin lirandan da kendi nefsini, nefsini tatmin et.
Aynen öyle.
Gerek yok.
Aynen öyle.
Sen daha bugün ilk defa denedin.
Evet.
Ben hiç ellemedim.
Aynen öyle.
Dün de ben test ettim.
Siz test ettiniz, sabahına ben geldim.
Sabahına sen geldin.
Aynen öyle.
Gördün yani, sonuçta ben bir şey dememeye gerek yok.
Yok.
Sen nasılsan ben de aynı.
Anlatacak bir şey yok. Alacak, alacak, alan taramayla beraber araziye çıkacak, keyfine bakacak. Başka bir şey yok.
Yapıyı da gördün, odayı da gördün.
Ya diyorum ki sen hazine bulmak istemiyor musun baba?
İstiyorum ya, istemez olur muyum?
Hazinecisin değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi bin liralık, iki bin liralık, üç bin liralık cihazlardan millet medet umuyor. Ya abi diyorum hangi teknoloji, hangi ilim, hangi bilim? Bir anlat diyorum bana ya. Şimdi bizlerin cihazları yani alan taramayı. Şimdi bir fiyat söylüyorum adama ben. Adam sana diyor ki ben adama elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lira söylemişim.
Evet.
Ya kardeşim adam beş bin liraya, on bin liraya çubuk satıyor. Niye höhöleniyorsun? Peki yani hep kullandığım cümleleri telaffuz ediyorum. Şimdi gittin diyelim ki Ferdi bir yerden bir küp altın çıkarttın. Allah versin, nasip etsin. İnşallah bul.
İnşallah ağzından bal damlıyor inşallah.
Amin, amin inşallah.
Ya getirip de onun bana yarısını verir misin abi? Aptal mısın?
Ya bitti. Alışveriş bitti.
He?
Ya orayı karıştırmayalım. Onu karıştırmayalım.
Yok. Vermezsin değil mi? Mal buldum.
Yarısını vermem de.
Bak, bak şimdi.
<laughs> Onu karıştırmayalım.
Ben tabir olarak konuşuyorum.
Ha.
Yarısını vermezsin değil mi?
Yok canım yani vermem.
Abi niye veresin? Salak mısın ya?
Evet.
E ben de sana bir e, eğitim karşılığında, bilgi, tecrübe karşılığında öğreterek, anlatarak sana ben bir cihaz satıyorum karşılıklı. Al gülüm ver gülüm.
Aynen öyle.
E verdiğim bilgi de bedava beleş.
Aynen. Bedava. Aynen.
Daha ne? Seni ben bir de eğitiyorum.
Üstüne üstlük rahatsız ettiklerimiz de var.
Daha ne?
Onları da karıştırmıyoruz.
Başkaları gibi abi internetten sipariş verip de e, çiçek sepeti olur ya.
<laughs> Aynen.
At oraya sepetin içine, yaz I B A N'ını gönder parayı gelsin cihaz demiyorum ki.
Aynen öyle. Doğru diyorsun.
Ya arkadaş bana diyor ki alan işte beni alana çıkarttı eğit. Neyi eğiteceğim? Ben sana odayı mezarı göstermek mecburiyetinde değilim abi.
Kendi kendini iteceksin ya.
Eğit ya. Benim dalım değil ki o. Benim işim değil ki. Resim atıyor. Resmi yorumlar mısın? Neyini yorumlayayım resminin? Burada ne var? Niye? Sebep? Bak şu an ben seni getirdim bir araziye.
Ki.
Diyorum ki burada bir oda var. Alan taramayı nasıl kullanacaksın?
Aynen.
Alan taramanın verdiği sistem. Ben şimdi abi üç yüz dört yüz tane arazi videosu çekmişim. Diyorum ki arkadaş taşlar koyuyorum. Bak burası oda. Köşelere koydum.
Aynen.
İçine geçiyorum mezar. Bak burası küp.
Aynen.
Burası giriş. Daha bundan ispatlı kanıtlı. Senin beynin almıyorsa ben ne yapabilirim?
İşte orada yanlış yapan bizim milletimiz oluyor yani. Bunu aldığı zaman hemen arazide altın bulacağını zannediyor. Öyle bir şey yok ama.
Yok. Hemen arazide altın bulma olayı hiç, bak onu ben şey yapmıyorum.
Böyle bir şey yok.
Onu, onu zaten düşünen çok öyle. Abi bu iş çocuk oyuncağı değil ki.
Heh, o, o
Elindeki de çocuk oyuncağı değil.
bu, bu iş tecrübe biraz da e, bilgi, birikim artı ikincisi e, fazladan hani ne bilirsen bil ama senden daha iyi bileni de vardır muhakkak.
Bilgi, hepsi olması lazım.
Ondan da yardım almak.
Tabii ki vardır. Tabii ki vardır.
Yani bunun en güzel yalanlarından bir tanesi bu. İkincisi araziye ne kadar hakim olursak biz hatayı yapa yapa öğrendik zaten. Ne kadar hakim olursak o kadar daha çok e, bu işi öğreniyorsun. İki gün önce seninle bunu konuşmuştuk hatırlıyorsan.
Ferdi, biz seninle telefonla sürekli istişare yapıyoruz. Bak beni e, uzun zamandır tanıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, iki yıldır beni hemen hemen tanıyorsun.
Aynen iki yıl oldu.
Şimdi iki yıldır tanıdığım bir insanı kalkıp da abi böyle e, bir abi niyetine ne koyarsın ne de ben seni bir kardeş niyetine koyarım. Ya derim ki kardeşim aldığın cihazı bak işine. Benim gibi insanlara arazilerde bir şeyleri böyle kanıtlayarak, ispatlayarak, bak açtığım yerleri ka- kastetme etmiyorum. Onlar ayrı bir şey. Benim bizim açtığımıza bile kalkıp adam laf ediyor. Şimdi buradaki odayı ben sıfırdan açıp da ben buradaki odayı göstersem, yarın yanındaki odayı açıp göstersem ona kelime yapan adam aynı kelimeyi yapacak.
Aynı şeyi yapacak.
Aynısını bir daha yapacak.
Aynen öyle diyecek. Ya aynısını diyecek.
Çünkü çamur atıyor, izi kalsın. Kalkıp bana ya sen tarih biliyor musun?
Aynen.
Sen coğrafya biliyor musun?
Şöyle diyelim.
Adam ben abi bir saat video çekmişim. Bir tane ukalanın birisi var. Bir saat video çekmişim ya. Gelmiş oradan diyor ki aa bu abinin diyor saçları diyor keldi.
Evet.
Efendim saçları kazıttırıyordu. Pe- parayı bulmuşlar. Lan labunya. Şimdi ağzım bozacak benim. Lan yavşak oğlu yavşak. Ben sana bir saat orada beynine bir şey girsin diye video çekmişim.
Sen benim
Bilgi veriyor.
Kalkmış bana diyor ki sen diyor bir psikoloğa görün.
Tecrübeye
Git diyorsan papatya çayı iç. Ya ağzıma geleni böyle yazıyorum YouTube engelliyor. Yazıyorum YouTube engelliyor. Oğlum senin başka işin gücün yok mu lan? Yavşak.
yani al bilgini çık arazine, bu budur ya.
Bir saatlik video orada emek harcamışım ben ya. Tehlikeye atmışım kendimi. Bir yerden kaysam düşsem.
Yani
Sana ben bir şey öğren diye video çekmişim ya. Senin benim psikologla papatya çayınla
yok
abi biz şunlara
ne işin var?
sanki mal ortağıymış gibi.
da şahit olduk yani işin gerçeği şunlara da şahit olduk.
He. Sanki bizde mal ortağıymış gibi bir sürü şeyler.
Ee, adam kayayı harçtan yapıştırıp tekrar kırdığını biliyoruz yani biz bunu biliyoruz, gördük, bunların hepsini gördük ya.
He, aynen. Aynen.
Ya git onlara yaz.
İşte yani hani görmemiş olsam zaten şu anda zaten şu anda burada olmazdım yani, buna eminim.
Yok onlara yazamaz çünkü onlara çalışıyor zaten.
Git onlara yaz ya.
Ama adam inan, inanmayan varsa da ona bir şey diyemiyorum artık.
Onu, onu nasıl yazsın? Onun köpekliğini yapacak.
Artık kendi insafına kalmış.
Ya bak. Burada canlı yayında mesela yine soruyor, söyleyeceğim ben. Bak gene konuşacağım. Açtım her canlı yayında aklıma geldikçe konuşuyorum. Diyorum ki kardeşim alan tarama minerale okumuyor. Bak gösterebilecek baba yiğit benim yanıma gelsin.
Evet.
Ne isterse vereceğim. Birinci. İkinci husus. Alanı ne kadar tarıyor? Ya sen buna belli bir sistem koyamazsın diyorum.
Koyamaz.
Alan da seni hedefe götürür.
Yok abi sen koyamaz.
Üç, iki.
Aynen öyle.
Üçüncü, toprak altında, yerin altında, kayalık vesaire. Ne kadar derine iniyor. Abi buna bir sistem koyamazsın.
Koyamaz.
Bak yine kullandım aynı cümleyi.
Aynen.
Yine gelecekler, yine soracaklar. Artı, artı.
Koyamaz.
Bak meydan bura, mekan bura. Hani burası için konuşmuyorum. Geldiğimiz yer için söylüyorum ben. Bak. Burada bir tarih yaşamış, tarih barınmış.
Hem de ne tarih.
Bak burada.
Hem de ne tarih.
Buradan
Hem de ne tarih ne tarih. Eğer diyorum ki kendine güvenen, aklına bilgisine güvenen, yüreğine güvenen, götü yiyen, biraz kaba olacak.
sahipleri vermem. Büyük bir adam. Niye vermem?
Götü yiyen buyursun gelsin araziye.
Buyursun gel. Buyursun gel. İstediği cihazla test eder.
Bak kepçe masrafı da bana ait. Elin, ellerinizdeki o çakma cihazları getirin. Ya sizlerde suç yok aslında. Bizim bu ülkemizin yüzde altmışı değil de yüzde sekseni mal olan insanlarda suç.
Bilinçsiz, bilmeyen cahil insanlar.
Sizde suç yok. Eline iki tane tel çubuk alıp da araziye çıkıp bir tane dedektör. O gün ben bir tane video atacağım Ferdi. E, Vilada çubuğu var ya.
Evet.
Onu aldı abi. E, dedi ki ben bir şey yapayım, espri. Nereden aldın diyorum. İpnenin birinden aldım diyor. Vilada çubuk sapları yok mu? Bir de yuvarlak böyle şeyi var.
Evet.
Plastiği yuvarlak. Veriyorlar insanların eline. Gidin diyorlar dağlarda tepelerde ne kadar çok kayalık işaret varsa kırın parçalayın. Bir şey bulmayacağını kendileri de biliyor. Para tuzağından başka hiçbir şey değil. Böyle kanıtlı olarak, ispatlı olarak getirip de arazide video çektiren yok.
İşaretleri, noktaları kaybı.
Gösteren yok, eğitim veren yok, alan tanımını nasıl kullanacağını bilen yok. Dün TikTok'ta bir tane video izliyorum. Karının birisi eline almış. Yorumu da kapalı. Ne yapıyor biliyor musun? Vallahi tillahi. Şimdi gidiyor ya böyle. Bir çeviriyor, çubuklar bir geliyor burasına böyle şılak diye vuruyor. Bir yapsana o hareketi.
Şunu mu yap?
İkisini birden kaldırıyor, ikisini birden kaldırıyor.
Böyle.
Yamultuyor.
Hafif yamultu. Bunu ne yapıyor bu çubuk?
Geliyor vücuduna çat diye vuruyor bak.
Koyuyor.
Yamulttuğu an tak vuruyor.
Kapanıyor.
Bu çubuk normalde zaten
Açılacak şak diye vuruyor. İkisi birden şak diye vuruyor. İnsanları kandırmaktan başka yaptığı bir salakça bir hareket yok.
Şimdi en güzel şeyi e, şöyle söyleyeyim Yalçın abi. E, sen dün testini yaptın. Biz geldik aldık. Nasipse kısmet olursa yarın da biz testini yapacağız.
Hatta gel kamera.
Videosunu göndereceğiz.
İnşallah. Bir yeri inşallah aç, inşallah bul.
Nasip olur. İnşallah.
keşke bulsam. Vallahi senden daha çok sevinirim.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Şu hareketi yapıyor bakın beyler.
Kapattı.
İyiymiş.
Hop,
<laughs>
Böyle yapıyor, yamultuyor diyor, kapattı, burada mal var.
malzeme burada. Bu.
Malzeme burada.
Halbuki bu kendi yapacak. Kendi götürecek seni. Sen bunu böyle yapıp da arıyorsan zaten boşuna eşek gibi kaz dur.
Gaz dur. Yani hiçbir şey yapma.
Başka hiçbir şey yapmaz. Eşek gibi kazı yaparsın. Başka hiçbir şey yapmaz.
Anca öyle.
Ama sistem, cihaz sana ne veriyor, ne yapıyor, ne çiziyor. Gözün burada bunu takip ederek bunu çizdiğini, bir de ne çizdiğini bilirsen, arazinin altını, yapısını çözmüşsen Allah'ın izniyle geri kalan tek şey senin nasibin.
Sen aynen öyle. Nasibin. Nasibin varsa alırsın. Nasibin yoksa alamazsın.
Alırsın.
Bu iş böyle abi. Yapacak bir şey yok yani.
Hani gelmeden önce de bahset.
Ertuğrul, bizim elimizdeki o dedektör mü kardeş?
Aynen. Aynen.
Malzeme yiyen kim?
Başkası.
Başkası.
Bu şundan mı bahsediyorsun? Bu dedektör mü?
Sahibi ne diyor?
Bu dedektöre benziyor mu?
Senin başın
Aynen öyle işte.
Yeraltı görüntülemesi o.
Aynen öyle.
Onun için önceliğin nasip.
Nasip.
Elindeki kullandığın cihaz kalite, bilgin birikim.
Varsa yani nasip varsa zaten o ele gelir yeme yani yine.
Şimdi sabahleyin seninle telefonla sen de şahit oldun orada.
Aynen.
Şimdi bir arkadaşım bir tanesi e, diyafonu açtım, orada dinledin. Ne dedi? Pilli, pille dedektör çalışıyormuş.
Pilli mi?
Ya arkadaşım Allah bak Allah insanlara akıl vermiş ya. Ya defalarca anlattım abi, yine anlatacağım. Bak defalarca anlatıyorum, yine anlatıyorum, yine anlatacağım. Ya pille cihaz çalışır mı kardeşim?
Çalışmaz abi, ben de bilmiyorum ya ben.
Söylesene bana ya. Ya acizlikten başka hiçbir şey değildir abi.
Var var.
Var öyle birkaç tane piyasa,
Yani çaresizliktir, başka bir şey değil ya. Pille cihaz çalışır mı ya?
Piyasada var.
Pil bitti at pil koy.
Abi o kadar var ki.
Pil bitti at pil koy.
pil bitti, at.
İçini bir açtır bir bak bakalım neymiş o pille çalışan cihazlar. Ne anlam ifade ediyormuş. İçerisinde medium pil var. Sen bunu, ben bir tane cihaz denemek için açtım. Ferdi bir sadece dedim ki deneyeceğim bu cihazı. Sürekli deponla çıktım araziye. Abi inan yemin billah ediyorum, beni Allah şuradan götürmesin. Yalan olmasın, ya dört ay kullandım ya beş ay kullandım. Hiç şarja takmadan. Sen şimdi araziye çıktın bununla. Keşif yaptın. Abi açar da saatlerce gezersin, cihazı yakarsın.
O yanar.
Şarj da dayanmaz.
O yok.
Ha, şarj da dayanmaz.
Dayanmaz. Abi şimdi
İçinde medium pil var. Telefonu kullanıyorsun. Ya şarjı bitmeden götürüp fişe takarsan ömrünü bitirirsin.
ya ömrünü bitiriyorsun.
Şimdi bu Leon'un, benim Leon'u bu şekilde yaptırmamın amacı ne? Dedim ki aynı cihazdan aynı cihazdan iki tane var.
Kuşlar bas.
Birbirinden daha geliştirilmiş. Dedik ki Leon'u çıkartalım. Çünkü adam boşluk modunu açıyor abi. Bak boşluk modunu açıyor. Unutuyor kapatmayı. Açıyor altın moduna. Kapatıyor, açıyor gümüş moduna. Cihaz diyor yandı. Cihazın yandığında nasıl biliyorsa.
Yanar.
Bak nasıl anlıyorsa.
E, çalışmayınca yandığını anlıyor işte.
Heh. Cihaz yandı. Niye yandı diyorum. Bilmiyorum diyor. Yandı bak. Ulan yandığını biliyorsun da niye yandığını niye bilmiyorsun?
Aynen.
Leon'u ne için yaptırdık abi? Tek tuşlu. Sen unutma diye. Ve Leon'u çok fonksiyonlu yaptırdık.
Buradan açacağım.
Ne dedik abi? Bak Leon'daki özelliği yine sayıyorum. Adam bana özellik denmez aslında buna da. Abi altın var bir, gümüş var iki, bronz var üç, bakır var dört, kurşun var beş. Boşluk modu altı, manuel modu yedi. Manuel modu demek abi milyonlarca frekans yükleme şansın var. Ne istiyorsan yükle. Benden bunu ya Konya, ki ben Konya diye hatırlıyorum. Arkadaşlar aradı bana, dedi ki ustam cihaz fiyatları ne, şu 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 şu. Peki dedi Leon'un dedi özelliği farkı ne? Dedim ki özelliği farkı bu. Sen diyor hangisini tavsiye edersin? Şimdi ben sana öbür iki cihazın özelliğini söylüyorum. Leon'un özelliğini söylüyorum. Şimdi anlatınca özelliğini daha sorma gereği duyar mısın?
Duymam tabii.
Hadi sordun. Senin dedi tavsiyen nedir? Dedim ki bütçen varsa Leon'u al. Neden Leon'u al? Çok yönlü.
Biz dedi altıncı değiliz. Biz dedi değerli taşlar arıyoruz. Ben de adamın konu yani arkadaşın konuşmasına göre dedim herhalde dağlarda tepelerde gidip böyle de yok dedi. Odaların dedi içlerine, sandıkların içlerine dedi koyarlar ya elmas, yakut, zümrüt, bunlardan arıyoruz. Kuyumcu birisi. Yayını dinliyorsa, yayındaysa, sonra izleyecekse yani yazmaz da. Yazmaz, yazmayacağını bilmiyor, biliyorum. Abi aldı bunu benden. Gönderdim. Dedim ki memnun kalacaksın, yeter ki kullanmayı bil. Bana dedim bol bol dua et. Bak iki buçuk hafta sonra beni aradı. Dedi ki ustam selamlar. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Allah'a şükür, sen nasılsın? Ya dedi iyi ki dedi seni dinleyip de şu Lion'u aldım. Ne oldu ki dedim. dokuz metre iniyorlar abi. O da sandığın içinden elmas çıkartmışlar. Değerli taşlar aldık dedi.
Helal olsun.
E o odanın içinde, o sandığın içinde abi altının olmama, olma olasılıklı yani olmama gibi bir lüksü yok.
Yok tabii.
Ya külçe olur, ya dökme olur, ya küp
Ya orada elmas varsa zaten
O da vardır yani.
olur.
Aynen öyle.
Değil mi? Çünkü çok sağlam bir yere giriyor.
Dediğim elmasın olduğu yer.
Allah senden dedi razı olsun.
altın var ya.
Ya diyorum ki kardeşim sen defineciysen, defineyle uğraşıyorsan al ya. Bakma arkana.
Aynen öyle.
Yani insanlara yardımcı olabilmek için bak ikinci el söylüyordum Ramazanlarda. Abi daha kalmadı elimde.
Evet.
Benim çıkıp şimdi beş altı ay video çekmem lazım bir dünya cihazda ki ben ondan sonra sana satabileyim.
Aynen öyle.
Yani adam şuna bir fiyat söylediğim zaman of yapıyor. Adam gidip elli milyar verip alıyormuş ya.
Aynen.
Çakmasına benim sattığım gerçek cihaza inanmıyor. İnanası gelmiyor.
İnanmaz. Vallahi arkadaşlar ben size söyleyeyim. Ben iki aydır bu programın peşindeydim. En sonunda aldım. Nasip olursa inşallah yarın da kısmet olursa
En sonunda geldi.
Kendi yerinde, kendi tezinde
kendi yerimizde çekeceğiz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Aynen öyle.
inşallah mutlu sona ulaşırsın hacı.
İnşallah. Ben yani uzun zamandır bunun peşindeyim.
İnşallah emeklerin boşa çıkmaz. Aynen.
Ben şimdi yayını sonlandıracağım. <clears throat> Arkadaşlar dönüş yapacaklar. Uzun yoldan geldiler.
Aynen.
Gelip katıldığınız için sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun. Ee, her şey ortada. Ee, gösterdiğimiz, yaptığımız kanıtlı, ispatlı arazi, keşif, test ne varsa her şey burada.
Gönül rahatlığıyla herkes alabilir arkadaşlar.
Kimseyi kandırmıyoruz arkadaşlar. Ee, gelin, gelmek isteyen varsa. Ama ben böyle alan tarama için çıkartıp arazide ben test yaptırmıyorum. Ee, yeraltıyı görmek istiyorsan her türlü getiririm, gösteririm. Abi işine gelirse alırsın, gelmese de almazsın. Çünkü ben gidip kimseye odayı, mezarı, tüneli vesaireyi çizdirme mecburiyetinde değilim. Ki zaten videolarda gösteriyorum ben neyin ne olduğunu.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, buradan aktaracaklarımız bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.